Diyoruz. Böyle bir oyun oynuyoruz.
Evet, aynen öyle. Şöyle.
Böyle bir oyun.
Oyunun ismi e, Headhunters. Neyse de başlığa koyarız zaten. Oyun, oyunun mantığını zaten oyuna girince anlarsınız. Ben de bilmiyorum.
Ben ölüyorum.
Ah. Oyun biraz zor bu arada. Bildiğinize. Ne dövüyorsunuz lan? O arkadaşım da öldü ama hazineleri burada hazineleri kılıçlamamız lazım.
Allah. Ha öyle miymiş? Ben bilmiyorum.
Evet, size gelen şeyleri gelin gelin.
Allah. Öldürdüler beni.
Çaldılar kedimi, çaldılar kedimi, çaldılar, çaldılar.
Ne?
Oğlum neden herkes benim etrafımı sardı?
Arkadaşlar rank beş, rank beş olunca online oynayabiliyoruz.
Oh, en sevdiğim şey. Kedi.
Burada her her
Kedi.
burada herhalde can geliyor ya da bomba patlıyor.
Aynen. Bomba patlamıyor ve can veriyor. O yüzden bir tık kötü bir şey veriyor.
Ana verdi. Kötü bir şey de iyi veriyor.
on dokuz can var.
Gelin lan adamsınız. Alın bu da benim
Can şey çıkarsa koşacağım. Ve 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 Can geldi.
Allah dövdü. Dayak yiyeceğim. O can geldi.
Arkadaşlar Ömer kendi tabletinden, ben kendi tabletimden oynuyorum. Oh, benim sesler karışmış olabilir. Birazcık.
Çok değil inşallah.
Atladım.
Allah ölmedim.
Azıcık sesler karışmış olabilir. O yüzden sen sesini kullan. Mesela
İyi ki bir kanalım var.
öldüm. Mükemmel bir oyun. Bu oyun interneti bu arada. İşte bir ekran geldiğinden dolayı gıcık oluyoruz.
Bu oyunu ters.
Aa. Aa. Ben bunu e, herkesin yanına çekip internet olmaz da öyle yani. Nerede bu oyun? O en iyisi. Bas.
Neden bilmiyorum.
Adamın arasını.
Adam mı oldu? <laughs> Ana adam uçtu kaçtı benim ben ama oldu. Daha ne yapayım?
Yeah.
Ben hepsini dövüyorum.
Rank oldu.
Ben artık
Birinci oldu.
birinci olunuyor mu? Oldu bile.
Allah birinci oldu. Ben olmadım ya. Ana. İyi bir şey almadım. Gel lan şampanya.
Ne diyor ha?
Limon diye birisi var.
Vampir.
Hadi bak kırarım ben.
İşte
Hep bakarız.
Karabek.
Öldüm.
Okay, let's begin.
Ya
We have a fire mage here. Looks cool, but too expensive, so I'll take a common archer. What?
Yiyeyim. Hızı al. Tamam.
Adamı kes zaten.
Hop. Hop. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar Roblox'ta Kaan'la videomuzun gelmesini istiyorsanız bu videoya beş beş like gelirse Kaan'la Roblox'ta videomuz gelecek.
Mega güçlü. Var zaten de neyse. <laughs> Ha yok mu?
Yok ki.
Aman tanrım.
Baksana benim kaç rankım? Benim o kadar param var. Gidip kılıç almayayım. Bin kılıç, üç bin. Şunu alayım ben.
Bu arada sen o daha demin iki yüz elli iki yüz elli aldığın şeyleri nereden buldun oraya? Şimdi çak bakayım. Duba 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 duba.
Zengin olayım.
Duba.
Home ne? Home mu diyor? Ne? Zengin. <laughs> Ana bu ne? Aa zengin değilsin. Sonra rank üçsün.
Reklam
Ben gittim başka oyun oynuyorum şu anda.
Reklamda oyun oynamak eğlenceli.
Boşver. <laughs> Bir kılıç alamadım.
Uş. Aa, yanlış şeye tıkladım.
Almıyorum.
Çok güzel bir tane şey vardı.
Sandık, bu oyunda amaç sandıkları kırmak galiba.
Ondan sonra özellik alıp adamlara esire.
<clears throat> Artı bin can alıp canımın full olması. Üç adam birden öldürmem. Dört oldu. Bir yerde dört adam öldürdüm. Öyle.
Yolda giderken ben kutuları getiriyorum. Gel lan gel gel.
Ben vallahi direkt adamların hayatını oynuyorum. Hani bir tıklarla bir şey çıkmıyor ya.
Heh, yes. Uy, adam öldü.
Oy hız geldi. Messi, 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 Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Ronaldo varken Messi ne alakaysa. Öldüm, bir canım kalmıştı.
Oldu.
Yedi kill aldım.
Ben ha rank çok.
Ne lan kaç oldu? Ne reklammış ya?
İnterneti kapatsana değil mi?
Peki sen ne yiyor bir de? Ne diyor?
Ha, Allah. <laughs>
Birinin kimin olduğu bence belli.
Sen.
Sen. Bilemiyorum ne?
Ya adamın özel güçleri sayesinde oluyor. Normalde yerim ne yerim?
Hadi hızlı olun lan. Dövün şu adamları.
Buraları Keser. Kesebiliyor musun burayı?
Evet. Yok, kesemiyorum.
Arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın Allah aşkına.
Kesebiliyorum. Kesebiliyorum lan.
Tamam yazma. Zaten burası kesilecek şimdi.
Günün sorusunu sorak mı?
Evet.
Sor.
Ne sorayım?
Soru.
Bu çocuk da geri ne, ne soralım?
İşte söyle geldik.
Sırada günün sorusu var.
Günün sorusunu istiyorsanız.
Ön plana koyayım, herkes ortada.
Oha, nereden gelmiş lan bu?
Çocuk görmek.
Ben hepsini bitirdiydim.
<laughs> Ay yumurta. Ben ondan yedim ki.
Yumurta. Kartmış.
Tek yumurtayı da yedim ya. <laughs>
Taş gibi. Hı. Biz en son videodaydık değil mi?
Arkadaşlar eğer yirmi abone olursak adım Bra Roblox'ta beraber oynayacağız.
Canlı yayın açacağız.
Canlı yayın açacağız. yüz abone olursak canlı yayın, otuz abone olursak sizlerle oynayacağız. Ve videomuz burada sona ermemiştir.